<laughs> Hatayı buldum abi. Ya bir kamyonlar soldan diye işaret yapalım. <laughs> Ben olsam dümdüz yapardım burayı. Dümdüz giderdim. Ama bunlar otoban yapmış. Güzel ama buradan gişeden geçiyorsun, parayı çekiyor, otoban. Oo güzel olmuş. Bak bak yolda inşaatlar falan var. Tamam tamam güzel olmuş. Kavşak, köprü bilmem ne. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçi harita serimizin 4. videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar videoya devam etmeden önce sizlere şöyle bir site göstereceğim. Burası Kerem'in. Kerem bir uygulama yapmaya çalışıyor. Zaten videonun içerisinde de size bahsediyorum. Şuradan şöyle bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Kerem bir uygulama yapmaya çalışıyorlar. iOS uygulaması. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir uygulama yapmaya çalışıyorlar. Ben başarılarımı diledim kendisine. Yani inşallah başarılı olurlar. Burada işte yeni benzinden ham geldiğinde, yani zam gelecek olduğunda size haber verme gibi değişik şeyler yapıyorlar. O şekilde bir bilgilendirme videosu çekmemi istedi Kerem benden. Ben de onu kırmadım, çektim. Neyse arkadaşlar, hadi devam edelim. Bugün İrfan'ın şehri değil, bugün Kerem'in şehriyle karşınızdayız. Birazdan şehre gireceğiz. Hadi geçelim o zaman. Evet gençler, gördüğünüz gibi Kerem'in şehrindeyiz. Hoş bulduk Kerem. Gördüğünüz gibi şöyle bayağı bir yapmışlar. Modla yapmışlar bu arada. Asfalt falan Minecraft'ta zaten bu incelikte şerit çekemezsiniz abi. Böyle bir sistem. Evet Kerem, nereden başlıyoruz tanıtmaya? Nereye gidiyoruz? Bir dakika, tabelalar falan var oğlum. Dur bakayım. Ne diyor? Börekli diyor. Vay, o şehrin ismi güzel. Börekli tarih marif diyor. Şöyle bir haritadan size göstereyim şöyle şehri gençler. Bayağı bir büyük. Yollar mollar önce ayarlamışlar. Sonra da evlerle falan dolduruyorlar. Bakın şöyle gerçekten güzel olmuş haritadan baktığımız kadarıyla. Şöyle bayağı bir güzel şehir olmuş. Bayağı detaylı yani. Şöyle baktığınız zaman. Yani şehre baktığım zaman şöyle bir araba modu indirip arabayı süresim geliyor şehirde. Öyle bir şehir yapmışlar yani. Helal olsun. Neyse hadi gidelim bakalım. Nereden başlayacağız ben bilmiyorum. Sen beni gezdir şehri. Evet. Burası otogar diyor. Ha, tamam. Evet abi, otogar giriyoruz. Oturabiliyor muyuz? Oo, oturuyoruz. Çok iyi abi. Tamamdır. Evet, otogar. Burada bilet satıyor sanırım. Büfe diyor. Belediye koymuş. Çok iyi abi. Oo. Oğlum bu mod çok iyiymiş. Bakayım. Ha, bende de vardı bu. Tamam. Tamam, bu bende de vardı. Tamam. Evet. Şöyle devam ediyoruz abi. Otobüslerin park yeri bilmem ne. Tamam. Otogar tamamdır. Bura mahalle mi? Biraz GTA'daki şeye benzemiş bura.
Ha, sanayi. Tamam. Bura organize mi yoksa ilçedeki ufak sanayi mi? Ha. Biraz küçük organizeye göre de. Güzel tasarımlar falan sevdim bak. Adamlar şehri yapmış abi, güzel olmuş. Buradan bizim şehrimize de biraz fikirler geliyor gençler. Ben zaten sizin şehrinizi o yüzden geziyorum. Kendi şehrime fikir arıyorum artık. Şehrime yapacak şey kalmadı diye düşünüyordum. Bak güzel fikirler. Tamam abi, devam ediyoruz. Sanayimizi gördük. Evet, evler başlıyor sanırım. Oo usta, köprü falan. Bak köprü falan güzel olmuş bak. Oo usta şöyle iniyor. Gerçekten bak şöyle çap yapmaları güzel olmuş. Çap çap yapmaları güzel olmuş. Şuradan da başka bir yol, köprü, tren geçiyor. Neyse ne varsa işte. Bak güzel abi, tabelalar falan çok hoşuma gitti yani. Şunlar beni çok sevdim yani. Ben bunları sevdim gençler. Çok hoşuma gitti. Şu ışık modu falan da güzelmiş de şimdi bizim şehre bu modu indirsek bir ay neredeyse şehri bu modu entegre etmeyle uğraşacağız. O yüzden devam ediyoruz gençler. Modsuz falan devam ediyoruz. Şimdi abi genelde apartmanlar var diyor Kerem. Şöyle bir bakıyoruz. Gerçekten de şöyle bir şehre benziyor abi. Şuralar bir şehir görüntüsü veriyor. Tamam abi, şu lambaların tasarımını falan sevdim. Burada bir tabela daha var. D100 yolu diyor. Bak Kırşehir diyor. Bak şurada herhalde otobana çıkacak, mavi renkte yapmışlar. Neyse, detayları severim. Evet abi, şurada bir değişik bina var. Neyse bakıyoruz. Tabi bura İrfan'ın şehri gibi küçük olmadığı için genelde falan yazarak anlatıyor. Hepsine tek tek girsek bir 20 bölümde bitmez herhalde. Neyse abi, devam ediyoruz. Burası sanki güzel büyük devlet hastanesi. Ha bu bina mı devlet hastanesi? Tamam abi, tam otobanın falan yanına güzel olmuş. Ulaşımı kolay. Tamamdır, yapılıyor. Güzel. Başka? Evet abi, devam ediyoruz. Şurada bir market mi var? Bana mı öyle geldi? Şu koş diyor bak. Koş sanırım market. İleride otoban var. İle kadar gidiyor diyor. Şu yol mu gidiyor Kerem? Köprüden geçilen yol mu gidiyor? Ha bu yol gidiyor. Oo abi otoban olmuş bak, yapmışlar. Tamam. Otoban güzel olmuş. Çap çup gidiyor yollar. Ben olsam dümdüz yapardım burayı. Dümdüz giderdim. Ama bunlar otoban yapmış. Güzel. Bakalım şöyle gidelim abi.
Ha oğlum bu arada ağaçlar falan var. Ha, dünya şey değil miydi? Dünyayı ben dümdüz sandım. Ha. Tamam anladım. Bunlar o zaman düzlüğe düzlüğe yapıyor. Evet geldik abi. Şurada otobana çıkıyor sanırım. Evet D1 yol diyor. Bakayım. Şöyle çıkıyor. Tamam abi buradan gişeden geçiyorsun. Parayı çekiyor. Otoban. Oo güzel olmuş. Tamam abi. Bak bak yolda inşaatlar falan var. Tamam tamam güzel olmuş. Kavşak, köprü bilmem ne. Derken. Yalnız şuraya kamyon sürtmez mi Kerem? Kamyonun kafası şuraya sürter ya. Kamyonlar hep sağ şeritten gidiyor ya. <laughs> Hatayı buldum abi. Ya bir kamyonlar soldan diye işaret yapalım. <laughs> Neyse evet devam edelim Kerem. Nere var başka? Börekli'ye gidelim diyor. Tamam. Tabii Kerem kısa yolu bildiği için ben Kerem'i takip ediyorum gençler. Ben şimdi kendim gitmeye kalkışsam bilemem. Oo bak usta burada güzel olmuş. Tamam burayı sevdim. Köprü möprü güzel. Evet. Abi tren yolu var. Metro mu bura? Metro hattına benziyor sanki. Ha, normal tren istasyonu mu? Bak geldi. Oo tamam. Burada devamı yok galiba. Tamam ile gidiyormuş. Ha metro burada. Metro burada. Tamam buradan aşağı iniyor. Metro yapmış. Hele metro olması lazım diyorum ya. Böyle bir şehirde yani metro şart değil. Yani şart değil derken şart yani olması lazım. Aa cami var. Evet cami. Ufak bir cami olmuş. Güzel. Direkt içeri giriyor, namaz kılmaya başlıyor. Alt katı var la. Ha güzel. Caminin alt katı var. Tamam. O zaman bu cami hep full oluyordur. Kerem. Bütün namazlarda fulldür bura. En iyi o cadde ise. Evet. Bakalım burada ne diyor. Börekli havaalanına gider diyor. Evet. Şöyle. Burada yamuk binalar. Bak renkleri uymuş. Tamam renkleri uymuş abi. Şöyle açılıyor. Giriyor. Kablo maplo çekmiş. Bilgisayar bağlıyor herhalde. Evet abi şöyle. Emlakçı var diyor. Kerem bu kapı modunu da ekleseydiniz şöyle bastım mıydı iki tane açılan kapı modu vardı ya. Emlakçı bura herhalde. Altyapı için diyor. Tamam. Bayağı şehri detaylı yapmışlar. Fazla detay fazla uğraştırır gençler. Bunu şeyden bilebilirsiniz yani. Ben eskiden evlerin içerisini yapıyordum mesela. Tek tek katları, mobilyaları, eşyaları falan. Ama şöyle bir düşündüm. Lan dedim bununla kim uğraşacak? Dedim ve şey yaptım. Vazgeçtim.
Aynen uzun sürüyor. Şura mobilyacıya benziyor Kerem. Bura ne? Ekmek fırını falan mı? Burası spor salonu mu? Ha. Giriş yok. Arkada mı? Ha, gizli. Ha, sokağın içinden giriliyor. Tamam. Evet, box. Box zamanı abi, gel. Box yapıyoruz. <laughs> Evet, güzel. Şehrimiz güzel olmuş. Tamamdır abi. Şura mı AVM? Ha. Burayı biraz şeye mi benzetmişsin sanki Kerem? Bir şeyde meydanda AVM var ya. Ankara'da gördüydüm ya. Nereydi oranın adı? Kızılay mıydı? Vega mı? Kızılay gerçi buranın 3 katı da. Bak altı otopark falan olmuş. Şuradan da AVM'nin içine çıkıyor sanırım. Evet abi, merdivenler falan. Tamam. Güzel. Olmuş AVM abi, yapmış. 3 katlı. Tamamdır. Şu aşağı balık atsaydık. Şuradaki havuza balık atsaydık. Ama bu modda balık yok mu? Bakayım. Varmış. Atalım mı? Tamam. Bir tane somon, bir tane de şey balığı atayım abi. Şurayı kırdık. Ha, ölüyor lan. Kapalı mı yaratıklar? Hayvanları kapatmış. Tamamdır. O zaman gidelim. Gel. Peki arkadaşlar, ufak bir inşaat fikrinden sonra geri dönüyoruz. Bak burası boks salonu diyor. Ha, spor salonu ayrı, boks salonu ayrı. Tamam, burası Rocky'nin geldiği yer o zaman. He? Rocky'nin, Rambo'nun geldiği yer. Tamam usta. Kerem, ben zengin fakir buraya mı taşısam, ne yapsam? <laughs> Güzel olmuş. Şehir bayağı büyük olmuş. Evet abi, şöyle devam ediyoruz. Bura lokanta diyor. Tamam Kerem, böyle her yerin içine girmeyelim de devam edelim. Hızlı hızlı. Şu SNM ne? Ekonomi Müzesi. Tamam. Bak çeşitli çeşitli bir şeyler yapmışlar. Tamam. Devam edelim abi. Camiye baktık. Oradan buraya doğru geliyorduk. Burada yol var yine. Devam ediyor. Oo, burası havaalanı sanırım. Aynen benziyor. Bak şu tasarım GTA'da var abi. Şura bak, GTA'dan çalmışlar burayı bak. Bu köprü geçme tasarımı GTA'da var bura. Şöyle. Tamam, GTA'dan çalmışlar abi. Devam ediyoruz abi. Şöyle geldik. Tamam, bura bekleme salonları yapmış.
Tamam. Yok yine de olmuş ya. Yapmana gerek yok. Güzel olmuş. Üst kata da kafeterya mı yapmış? Ne yapmış? Aynen. Bu kafeteryanın biçtiği yer var. Musluk çalışıyor mu? Oğlum musluk çalışsaydı süper olmaz mıydı lan? Neyse. Ama bir tane duş modu var ya. Duş çalışmış. O biraz güzel bir moddu. Şu havalanın arkasına bakayım abi şöyle hemen bir. Evet, gerçekten güzel olmuş gençler. Bu şehir için burası gerçekten yeterli bir havalan olmuş. Şöyle burası da kule, izin mizin istiyorlar buradan abi. Tamam, güzel olmuş. Peki Kerem başka? Şuralar üst, ha şeyin otoparkı değil mi? Üst kat, üst kat. Üst katlı otopark. Güzel. Tamamdır. Bundan gerçekten şehir işlerinde çok lazım oluyor. Bak biz de böyle bir şey yapabiliriz ama bizimkini şuralar biraz daha uzun olur gençler. Buralar böyle kısa olamaz bizim şehrimize yaparsak. Çünkü şu bloktan yok abi bizde. Bak şu bloktan bizde yok. Yarım blok yani. Adam bunu böyle yapmış yani, bak şöyle. Gördüğünüz gibi. Hatta bak şöyle olursa daha güzel olur. Şöyle. İkili ikili. Şöyle çıkarsa biraz daha çıktığını hissetmeden çıkarsın yukarıya. Neyse abi devam edelim. Baktık. Evet abi. Gerçekten de güzel yani. Evet Kerem'i kaybettim. Ha tamam buradaymış, dur buldum. Buldum. Bir dakika Kerem. Evet buldum seni. Tamam. Bura ne Kerem? Laboratuvar mı? Ne lan bura? Ha box ringi tamam. Maçların olduğu yer. Tamam. Benzemiş olmuş. Tamam. Ama geçemiyor. Neyse tamam boş ver. Güzel olmuş. Yorum yapmayacağım. Bakıp geçeceğim. Tamam. Evet abi şöyle. Şura ne Kerem? Oo, küçük bir futbol sahası yapmış mini mahalleler arası. <laughs> Mahalleler arası futbol salonu şeyi. Belediye buradan iyi para kaldırıyor herhalde. Tamam, şuradan da girişini yapmış. Giriş çıkış alt kat. Alt katta ne var lan? Soyunma odası mı? Dur bakayım. Karşıya geçiyormuş. Ha. Oley oley oley. Şampiyon Beşiktaş. Oley. <laughs> Neyse gençler tamamdır. Burada hangi takımda olduğumu söylemiş oldum. Evet Kerem, sahadan sonra şuralara baktık, şuraya baktık, boks salonu dedik. Nereye gidiyoruz?
O 3 2 1 diyor. Ya da yumuşak G E1 mi? G1. E 1 E1. Tamam, ismini söyleyebildim sonuçta sonunda. E1 market E1. <laughs> Evet geçtik şöyle. E. <laughs> Tamam. Evet, devam ediyoruz. Binalar var. Bir günden bak, bizim Survivor şehir kuruyoruz da binalar bundan yapacağız gençler. Böyle bina yapacağız yani günden bina yapmış bak. Çok güzel olmuş. Ben de böyle günden binaları yapacağım. Survivor şehir kuruyoruz da bir ilk olacak gençler. Hiçbir kimse Survival'da yapmamıştır öyle binalar falan. Ha, daire varmış. Aa, bakalım abi hemen. Tamam. Daire numaraları. Hemen ikinci kattan bir daireye girelim. Rastgele. Güzel. Güzel. Güzel olmuş. Bakayım. Tamam. Güzel olmuş abi. Şöyle bir devam ediyoruz. Bakayım. Tamam. Olsun olsun, yeter. İleride nüfus patlayacak oğlum zaten. Oraya cam açtı. Yeni aklına geldi büyük ihtimalle. Tamam. Peki Kerem. Çıktım binadan. Odundan bina. Aa, bura ne? Selamünaleyküm. Kimse var mı? Hayır. Hop. Allah, arka tuvalete de baktım. Kimse yok. <laughs> Ha, diskoymuş. Tamam. Metro girişi sanırım. Girelim. Gel. Bakayım. Böyle mi yaptın sen de Kerem? Kısa yapmışsın. Tamam. Daha mantıklı abi. Tamam. Ne tarafa gidiyor? Bu tarafa mı? Gidiyorum. Gidiyorum. Bura nereye gidiyor? Abi bak, haritada şeyi de var. Yer altındaki katmanda şeyi var. Gözükmüyor da şuradan ben kenardan baktığımda görüyorum. Bu tarafa mı gidelim Kerem? Tamam, bu tarafa doğru gidelim bakalım şöyle bir. Metro devam ediyor abi. Güzel. Metro zaten böyle karanlıkta gider. Sadece durağa geldiğin yer aydınlanır. Evet, geldi bir durağa. Bir durağa geldik abi. Bakalım nereye gelmişiz. Deminden şimdiye geldik. Y 31'in oraya geldik. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Buradan geldik şöyle. Devam.
Evet, Kerem Başkan önden bizi götürüyor. Bu arada benim hep şöyle aklımda bir fikir vardır gençler. Bu şehri kim yaptıysa Cumhurbaşkanı odur. Yani Minecraft'ta benim için öyledir. Benim şehrimin Cumhurbaşkanı da benim. Yani şöyle bir yere daha geldik. Bakayım abi bura nere? Evet, şehrin içine çıktık abi. Şehir merkezinin içinden çıktık. Tamam. Her yere durak eklemişsin. Güzel olmuş Kerem. Sevdim. Devam edelim mi daha? İkinci metroyu yapacağız. Tamam. Buradan mı geldik? Evet abi, devam ediyoruz. Bakın mağaralardan falan geçirmişler. Kenarda gözüküyor. Evet abi şöyle. O. Abi biraz çok dar olmuş. Benim içim sıkıldı ya. Ben biraz dar alanlardan içim sıkılır gençler. Bak şöyle çıkış yapmış. Böyle köprünün oradan çıkıyor. Otel durağı diyor. Tamam abi, köprü buraya gelmemiştik bak. Ha, camiye baktık ama aradan girdiydik. Evet Kerem, başka nereler var? Benim dar alanlarda işim sıkılıyor gençler. Kendiminki o yüzden büyük. Kendi yerim. Ha, yol var yani boş. O zaman haritadan da bakabiliriz şöyle o zaman. Bakayım. Evet, burada bir kavşak çalışması var. Tren geçiyor. Tren istasyonu devam ediyor bak şöyle. Ondan sonra usta. Şuralarda köprü möprü çalışmalar falan bilmem ne bir şeyler var abi. Yol mol, tünel, köprü. Bak şurada alt geçit, döneli alt geçit yapmışlar. Buradan yol devam ediyor. Ha, şehri şimdilik lineer yapmışlar yani. L şeklinde bir şehir yapmışlar. Gençler güzel olmuş. Bak şurada dağ çıkmış. Oradan şeyi geçirmişler. Ama keşke düzlemeselermiş. Yani ağaçları falan yararak olsaymış şehir bence biraz daha güzel olurdu gibime geliyor. Ama bilemeyiz. Şimdi böyle de güzel olmuş. Öyle de güzel olurdu. Aynen. Kerem ben 4-5 bölüm bitmez sanıyordum. Bölüm bitti. Eski devlet hastanesi. Nere? Şu bina mı? Şura. Ha, şu beyaz yer mi? Kerem sana bir şey diyeyim mi? Bura daha iyi duruyor. Bak buradan oraya bir bağlantı yapsaydın. Burası ufak. Acil olurdu. Buradaki bakan insanlar şey yaptıktan sonra işte burada insana teşhis koyduktan sonra şeye geçerlerdi. Şuraya alırlardı insanları. Yatacakları buraya alırlardı. Yoğun bakıma falan. Evet.
Sarı yer mi? Ha. Oo. Evet, pastane gerçekten güzel olmuş. Şöyle bakayım. Abi yaptığın en güzel şeylerden biri pastane olabilir Kerem. Pastaya bak lan. Dondurma olmuş. <laughs> Güzel. Yollar var. Devam ediyor. Ormana giriyor ufak bir. Götür diyor. Bu arada götür diye bir firma da var Kerem. Gördüm. Hatta ikisi karşı karşıya gelmişler böyle. Getir giderken götür de buradan geliyormuş. Resim çekmişler. Ve aynı bu renkte. Biliyor musun? Bu hani getirme böyle morumsu ya. Yani o da tam senin şu yaptığın renkte. Bir ara bakarız ona da. Yayında falan bakarım istersen. Ben açtım <laughs> abi o zaman. <laughs> Dava falan açıyor böyle. İlk benimdi lan diye. Hayırdır diyor. <laughs> Evet usta, şimdi burada şehrimiz devam ediyor. Bak burası BİM diyor. Evet, BİM. Tabelayı da şeyden yapmışlar. Şu mavi internet kafe diyor. İki katlı internet kafe, evet. Güzel, bizim burada da çok var iki katlı. Tamam, bilgisayar yok. Çok iyi. Karşısında okul diyor. Okul nereye? Şu kırmızı bina mı? Ha, duvar yapmış, tamam. Ben de bahçesi yok diyecektim. Ama biraz bakımsız kalmış okul. Kerem, bir bahçesi, bahçıvan yok mu oğlum? Buraya devlet hademe atamıyor mu? <laughs> Benim Cumhurbaşkanlığından yollayayım buraya bir hademe. Çalışsın burada. Köylü çok benim orada, köylü. Bir köylü yollayak. İş diye ölüyorlar. Her gün belediyeye geliyorlar bana. İş bul abi diyor. <laughs> Tamam, transfer işlemlerini başlatalım Kerem. Bu şeye bir portal kuralım. Oradan geçince buraya gelsin. Oğlum suyum bitti ya. Neyse. Evet, şimdi birinci bölüm bu kadar mı olsun? Eğer daha detaylı şey yapın derlerse detaylı çekeriz o zaman Kerem. Senin şehri severlerse. Zaten daha inşaat sürüyor diyorsun. Yolların oraya doğru falan bir inşaat yapıyorsun herhalde. İli yapıyorsun. Bu ilçe bitti mi? Tamamen bura bitti. He. Bakayım abi haritadan. Tamam, şurası şöyle bir ilçe. Bura bitmiş. Sanırım il de şu tarafta gençler. Bak benzinlik falan var ya. Sol tarafta il var sanırım ya. Şöyle bir bakayım. Sağ tarafta pek bir şey yok da. Bu tarafta çünkü yollar karışıyor. Bak karışan yollarda il olur gençler. Büyük ihtimalle böyledir yani. Evet, geniş yol, büyük küçük yol falan yapmış. Olmuş Kerem.
Şehir yapma fikri kimden çıktı? Arkadaşından mı senden mi? Yoksa benim videoyu görüp mü aklınıza geldi? Lan adam ülke kuruyor. Biz şehir kurmayak mı anasını satayım dediniz. Ne dediniz? <laughs> Neyse tamam. Yok diyor. Peki. Şurayı merak ettim ya. Dur bakayım bura neymiş? Bura ne? Götüken Büyükşehir Belediyesi diyor. Aktar diyor. Ha. Aktar. Şifalı bitkiler mi satıyor bura? Tamam. Burası da orman da küçük ormanmış. Şey diyelim buraya, millet bahçesi diyelim ya. Burası millet bahçesi. Vatandaşımıza millet bahçesi de yaptık. Ağaçlandırma alanı var orada. Anladım Kerem. Bak böyle binalar tam yolun kenarına entegre etmen güzel olmuş. Böyle yamuk yumuk. Hoşuma gitti yani. Rengi olmuş bak. Karayolları zaten bu renkte olur. Aynen. Peki Kerem, videomuz fazla uzadı. Yok ben gerçekte de biliyorum, çok gittim ya. Karakollarını falan çok gezdim. Biz de şehrimize askeriye falan yapacağız gençler. Bu arada askeriye yok sizin şehrinizde. Bir askeriye alanı beklerim Kerem. Peki arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videonun başında söylediğim Kerem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten bahsettiğim gibi yazılım falan tasarlamaya çalışıyorlar. Yani yapmaya çalışıyorlar inşallah. İstedikleri olur. Öyle bir kanal açmışlar gençler. Oradan işte Kerem'in kanalına da abone olmayı unutmayın diyorum. Peki gençler, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi yeni videoda görüşmek üzere.